Yeni bir videomdan hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber eskiden bir monitörüm vardı. O monitörümü garantiye verdim. Garantiden cevap geldi bugün. Garanti onarılamaz olduğunu söylediler ve para iadesi yapacaklar. Aslında bana başka bir monitör vermeyi teklif ettiler ama ben gittim iade aldım ve iade aldıktan sonra da başka bir monitör aldım arkadaşlar. Monitörü şimdi sizlere göstereceğim. Şu şekilde Acer Nitro XZ0. Bu monitörü gittim aldım. 27 inç bir monitör, 240 Hz tazeleme hızı ve VA panel, WA panel bir ekran. Bu videomda sizlerle beraber bu monitörün kutu içeriğini ve monitörün nasıl gözüktüğünü vesaire gibi özellikleri göstereceğim. Umarım izlerken keyif alırsınız ve bu monitörü almayı düşünen kişiler için yararlı bir video olur dostlar. Hadi öyleyse hemen kutu açılışıyla devam edelim. Evet dostlar, monitör biraz büyük olduğu için halıda açacağım. Umarım halının desenleri dikkatinizi dağıtmaz. Kutu içeriğini göstermeye çalışacağım size. Haydi öyleyse bismillah başlayalım. Başlamadan önce kutunun şu taraflarında gördüğünüz gibi Visionic Care Display, yani göz koruyucu bir özelliği olduğunu söylüyor. Mavi ışık filtreli bir monitör arkadaşlar. Zaten VA panel ekranlar mavi ışığı biraz daha az yansıtan bir paneller diğer IPS ve LED'lere göre. Şimdi kavisli bir model bizdeki. Onu da belirttim. Şurada yazıyor zaten. Curved Gaming Monitor. HDR desteği de var bu arada bak. Bunu görmemişim. Şurada HDR falan yazıyor. Ve enerji sınıfı olarak da E sınıfı bir enerji. 21 kW, 1000 saatte 21 kW elektrik tüketiyormuş. Hadi şöyle. Bu arada arkadaşlar hastayım. Hastalığım da daha henüz geçmedi. Burnumu falan çekiyorum. Bunun için umarım rahatsız olmazsınız. Şöyle şu front demiş, yani yukarı. Hemen şöyle açmaya başlayalım. Şöyle kestim. Şöyle. Ben de sizlerle ilk defa açıyorum bu arada. Ha. Zaten <laughs> ilk defa açtığımı görüyorsunuz bantlarda. Salak gibi de tekrar etmenin anlamı yoktu. Kutumuzu açtık. Üst kısmı bu şekilde görünüyor. Kameraya doğru şöyle bir yansıtırsam. Evet. Monitör acayip büyük olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın, çekim konusunda başarısız olabilirim. Ama ben size içinden ne çıkacak onları göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle ters mi yapalım acaba? Yoksa yere doğru mu? Nasıl dersiniz? Ben kendime doğru çekeyim şuradan köpükten. Bak. Şunu çıkarttım. Burada ne var bir bakalım. Ah, bu ne lan? Şöyle bir köpük koymuşlar. Bu da muhtemelen standı oluyor bu. Monitörün standı muhtemelen bu. Şöyle bir stand çıktı dostlar.
Bayağı bir ağır böyle. Beyzbol şeyi gibi böyle. Sağlam yani. Aşağı yukarı iniyor mu? Of, iniyormuş, çok iyi. Böyle de oluyor. Sağa sola dönüyor mu? Sağa sola da muhtemelen buradan dönecek. Altına koyduğumuz şeyi döndürecek. Şu an şu demir yani bayağı sağlam bir demir arkadaşlar. Plastik değil lan. O yani normalde böyle şeyleri plastik yaparlar hep. Bunu demir yapmışlar. Böyle kavgalık bir şey yani. Anlayacağınız. Şurada da vidaları var. Yukarı aşağı olması beni gerçekten çok sevindirdi. Şu hareket yani. Neyse, devam ediyorum. Aa, monitör geliyor. Evet. Evet. Nur topu gibi bir monitörünüz oldu efendim. Evet. Monitörü açtım dostlar. Monitör bu şekilde görünüyor. Biraz daha yakınınıza geleyim. Şu bizim monitörümüz. Şöyle gördüğünüz gibi. Etrafında şöyle bantlar koymuşlar koruyucu. Alt tarafında böyle tuşlar var. Birazdan bu tuşların ne işe yaradığını falan göstermeye çalışacağım sizlere. Arka tarafında şöyle dörtlü bir vida yeri var. Duvara montaj edersiniz diye. Ayrıca şurada da görüntü çıkışlarını görüyorsunuz. HDMI 2 tane var. Bir adet de display portumuz. Ayrıca bir de kulaklık çıkışı adaptörümüz. Şu delik de kilitlemeye yarıyor. Şöyle model bilgilerini daha yakından, Çince yazıyor zaten her şey. LED backlight, yani arkadan aydınlatmalı bir monitör arkadaşlar. Monitörümüzün üretim tarihi 2024 Mayıs olarak yazmışlar buraya. Şöyle arkada bir tane Acer yazısı var sol üst tarafta. Kavisli bir ekran. Söylememe gerek bile yok, zaten görüyorsunuzdur muhtemelen. Şu ön tarafına gelelim. Ön tarafında şu tarafta bir Acer yazısı var. Şu kalın mı sanki biraz, ha? Bana kalın gibi geldi, bilmiyorum. Siz yorumlarda belirtirsiniz kendi düşüncelerinizi. Ayrıca genel kalınlığı da şu şekilde. Üste doğru biraz inceliyor. Alta doğru gördüğünüz gibi kalınlaşıyor. Evet, bunu da bir kenara alıyorum. İçinden bir adet adaptör çıktı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Böyle bilgileri yazıyor. 36 watt değerinde bir adaptör. Şöyle bir görüntüsü var. Bu neden bu kadar büyük? Bütün masayı kaplar. Şuna bak. Kolum kadar, yemin ediyorum. Vallahi kolum kadar. Abi neden bunu bu kadar büyük yaptınız? Ben nasıl masaya koyacağım? Hiç kimsenin işine yaramadı. Kullanım kitapçığı falan var burada. Bilgileri yazıyor. Dur bakayım bir. Şöyle 4 adet vidası var. Burada da garanti belgeleri falan var. Kutu içeriğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi dilerseniz monitörü montaj edelim.
Kurulumunu yaptım. Şu an masada bu şekilde gözüküyor. Size dediğim gibi ayaklar neredeyse masaya geliyor. Şu hale bak. En başta demiştim zaten bu bu kadar büyük olmaz abi. Olmaz. Arkaya doğru biraz daha şey yapabiliyorum ama buradaki kablolara zarar veriyor bu sefer. Bu yüzden pek ellemedim. Bu şekilde bıraktım. Anlayanlar için panelin renklerini falan göstereceğim. Bu arada isterseniz ben size bu monitörle ilgili kısa bir teknik bilgileri vereyim arkadaşlar. Ekranımız 27 inç boyutunda bir ekran. 1080p çözünürlüğümüz bulunuyor. 240 Hz tazeleme hızımız bulunuyor. Full HD bir ekran olduğunu söyledik arkadaşlar. 1ms tepki süremiz var. Ayrıca hdr10 destekliyor. Ben az önce bunu açtım. Gerçekten HDR10'da kullanmaya devam ederseniz muhtemelen çok fazla enerji tüketeceği için ekrana zarar verebilir çok uzun sürede. Ama gerçekten HDR10'la beraber monitörü kullanmak çok zevkli. Öyle söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar monitörün arkasında 2 wattlık sesi böyle çok az geliyor yani. Çok az geliyor. Yani nasıl desem, kulaklıkla müzik açarsın ya mesela, şöyle durur kulaklık. Sen de buradasındır. O ses geliyor yani, öyle bir ses geliyor. Öyle anlatayım. Yani hoparlörü göstermeme bile gerek yok. Zaten monitörlerin üzerinde bulunan hoparlörler çok güçlü olmuyor. Bu şekilde hdr10 özelliğimiz var demiştik. Ayrıca arkadaşlar ekranımız titreme yapmıyor. Yani göz koruma özelliği vesaire gibi özellikleri bulunuyor. Böyle menüler var. Menüleri göstereyim isterseniz sizlere. Şöyle tuşa bastığın zaman böyle yerler çıkıyor. Mesela direkt istediğin moda alabiliyorsun. HDR moduna falan alabiliyorsun. Ama HDR modu gerçekten renkler çok canlı gözüküyor. Ben beğendim. Bu kadar beklemiyordum. Menüde bu şekilde resim ayarları, işte çözünürlük falan, tüm ayarları sıfırlayabiliyorsunuz. İsterseniz dili de değiştirebiliyorsunuz. Otomatik olarak İngilizce geliyor ürün. Siz ilk başta açtığınızda İngilizce geliyor. Bu şekilde şeffaflık, işte free senkronizasyon yani yırtılma önleyici özellikleri falan bulunuyor. Tepki hızı gösterebilirsin ya da şöyle FPS oyunları için birkaç böyle eğim var. Bunları siz kendiniz koyabiliyorsunuz. Renk tarafına geliyorum şöyle. Renk sıcaklığını ayarlayabildiğimiz şeyler, işte ses seviyesini ayarlıyorsunuz. Bu şekilde böyle özellikleri bulunuyor menümüzde. Şimdi gelin ben size paneli direkt göstereyim. Şöyle bir programımız var. Bu programdan size şimdi paneli direkt göstereceğim. Şöyle şu şekilde köşeler sanki biraz böyle solma yapıyormuş gibi arkadaşlar. Bilemedim.
Belki de benim gözüm beyaza karşı bu şekilde çalışıyor. Umarım kamerada belli oluyordur anlatmak istediğim şey. Sol köşeler böyle bir hafif böyle kararma yapıyor gibi. Üst tarafta falan yok. Şöyle iyice yakından size göstermek istiyorum bunları. Herhangi bir ölü pikselle karşılaşmadım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Kamerayı bozdu. Evet. Şimdi şöyle geçelim başka renge. Şu an siyahta bu şekilde görünüyor monitör. Gerçekten kapalı gibi. Ayrıca yansıma olayını da görüyorsunuz. Mesela şöyle elimde şunun ışığıyla şöyle bir yansıma yapıyor. Yani hiç yansıma yapmıyor diyemem arkadaşlar. Şöyle tekrar bir tam ekran modunu alalım. Siyahta tonumuz bu şekilde. Kırmızıya geçiş yaptık. Kırmızıdaki köşelerin aynısını göremiyorsunuz. Şöyle siyahlaşma gibi şeyler yok. Valorant'a girdim. Valorant'ta bir el oyun attım arkadaşlar. Valorant'tan kaynaklı şu köşelerde izler vardı. Şöyle çizgili izler. Bilemedim. Valorant'tan kaynaklı mı acaba monitörden kaynaklı mı onu karar veremedim arkadaşlar. Kırmızı bu şekilde. Bu diğer monitörde kafasına göre açtı. Neden açtı bilmiyorum. Yeşil de bu şekilde. Köşelerde herhangi bir sorun yok. Yani göstereceklerim bu kadardı bu renklerle alakalı. Maviye geçiş yapalım. Hızlı bir şekilde beyaza geldik tekrar. Evet. Renk tonlarını monitör bu şekilde gösteriyordu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da Acer Nitro monitörünü inceledik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Umarım bu monitörü almayı düşünen kişiler için hayırlısı olur arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.